Arkadaşlar merhabalar. Ben Zekeriya Toprak. Yine sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Her hafta cuma günleri olduğu gibi bu hafta da yine sizlere maç tahmininde bulunacağım. Bu hafta on beş tane maç e, tahmin e, yapacağım arkadaşlar sizler için. Bunları da yaptığım e, maç tahminlerini yorumun alt bölümüne, açıklamalar bölümüne mutlaka ekliyorum arkadaşlar. Geçen hafta için toplam on iki tane maçı tahmin etmiştim. Bu on iki maçın on tanesini e, tutturabildik arkadaşlar. Bu hafta e, kısmetimiz, nasibimiz açıksa yine aynı oranlarda tutturmaya çalışacağız. Sizlerden istediğim e, bunları yaparken benim tahmin ettiğim maçları sizler de kendiniz inceleyerek, e, analiz yaparak e, aralarından seçim yapın diye söylüyorum. Benim söylediğim bu maçların hepsi illa yan yana tutacak diye asla öyle bir şey söylemiyorum. Bunu da ben nasıl yapıyorum? Bakın arkadaşlar, toplam dokuz tane lig var. Bu dokuz ligde yüz yetmiş üç tane takım var. Bu yüz yetmiş üç takımın kendi aralarında liglerinde yapmış olduğu maçları ben buraya istatistiksel bölümümüze yazıyorum. Buradaki yazdığım e, oranlar, maç sonuçlarını girdikten sonra bize bu şekilde bir istatistiksel veri veriyor. Bu verileri e, biraz daha inceleyerek ben hangi orana, hangi e, duruma daha yakın onu irdelemeye çalışıyorum. Örnek, e, bu hafta bakın İngiltere Premier Lig'de Manchester City ve Manchester United maçı var. Bu Manchester City'nin kendi evinde yapmış olduğu on iki maçtan on ikisi de mutlaka ilk yarısında gol olmuş arkadaşlar. altmış yemiş. Önemli değil. Mutlaka sıfır buçuk üst bitmiş. Manchester United'ın deplasmanda yaptığı on bir maçta da sekiz tane maç yine e, ilk yarıda gollü olmuş. Yine Manchester United'ın e, deplasmanda yaptığı on bir maçın yedi tanesinde bir buçuk, ilk yarıda bir buçuk golden fazla olmuş. Bize bu şekilde veriyor. İddia oranına baktığım zaman bu maç ilk yarı sıfır buçuk üstte bir yirmi beş veriyordu e, zannediyorum. E, bu oran bana yetersiz olduğu için ben buna ben buna bu hafta arkadaşlar üst olarak verdim. Üst olarak vermemdeki sebep de yine Manchester United'ın on bir maçından yedi tanesi üst bitmiş. Manchester United'a ve Manchester City'nin e, şu ilk yarıdaki sıfır buçuk gol üstlerine dayanarak bu maça ben üst olarak tahmin ettim. Ama şu listeye bakarak e, oyun oynamaya kalkarsak ilk yarıda mutlaka gol olacak bu maçta arkadaşlar. Diğer bir e, maçı da söyleyeyim. Ondan sonra yayınımı kapatacağım arkadaşlar. Sizlerden isteğim, Yorum yapın, beğeni yapın ve mutlaka abone olun ki benim hem abone sayım artsın hem de daha fazla arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu ben e, bu programı Excel üzerinden yaptım. İki senedir bu e, program üzerinde çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar. E, benim için faydalı, benim için nasıl faydalı? Örnek size verdiğim on beş maç gibi on maç seçiyorum. Bu on maçtan e, en az yedi tanesini, sekiz tanesini e, tutturuyorum. E, bendeki şanssızlık bu aralarından seçtiğim maçları yan yana getiremiyorum. Sizler üç maç, dört maçlık gruplar halinde yapıp da oynarsanız daha mantıklı, daha makul oluyor arkadaşlar. Diğer bir maç e, mesela arkadaşlar bakın Beşiktaş e, Antep maçına bir dedim. Bunu neye istinaden söyledim? Onu da anlatayım. Şuraya lig bölümüne Türkiye Süper Ligi yazıyoruz arkadaşlar. Ev sahibi bölüme Beşiktaş diyoruz. Deplasman bölümüne arkadaşlar Gaziantep diyoruz. Bu bölümde şurada ligi hangi ligi yazarsak arkadaşlar alttaki takımlar bölümüne o ligin takımları geliyor. Şimdi Beşiktaş bakın kendi evinde on üç maç yapmış. Bu on üç maçın on tanesini maç sonu bir olarak bitirmiş arkadaşlar. Antep e, Gaziantep'te arkadaşlar deplasmanda on üç maç yapmış. Bu on üç maçın beş tanesi bir olarak bitmiş. beş tanesi de sıfır olarak bitmiş arkadaşlar. Bu maç, bu istatistiğe ve Beşiktaş'ın şu andaki ligdeki en yüksek puan alan iki takımdan bir tanesi olduğuna e, istinaden, olduğuna dayanarak ben bu maçı bir olarak söyledim. bir ve iki buçuk üstte gözüküyor arkadaşlar bu maç. Yine ilk yarıda sıfır buçuk gol üstü yüzde altmış bir oranında gözüküyor. Karar sizin. Ha bu maçta bir buçuk gol Beşiktaş ev sahibi bir buçuk gol üst atar e, şıkkı yoktu. Olsaydı ben onu oynayacaktım. E, ama şu anda ben bu maça bir olarak oynadım. Diğer bir e, durumda arkadaşlar bakın Watford'la Nottingham Forest maçı var. Bir de onu göstereyim sizlere. İngiltere Şans Ligi'nde bakın burayı İngiltere Şans Ligi yapıyorum.
Takımlar bölümüne otomatik olarak o geliyor. Watford ve Nottingham Forest yazıyoruz arkadaşlar. Bakın Watford kendi evinde on altı maç yapmış. Bu on altı maçın on ikisini kazanmış arkadaşlar. Nottingham Forest de deplasmanda on altı maç yapmış. on altı maçın sekiz tanesini kaybetmiş. dört tanesi de berabere kalmış. Bu istatistik veriye dayanarak ben bu maça maç sonu bir diyorum ve maç sonu bir olarak da şu an için bir altmış yedi oran veriyor arkadaşlar. İyi bir oran. Görünürde bakın görünürde bu maç iki buçuk alt gözüküyor. Karar sizin. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı oluyorumdur.